Merhaba arkadaşlar. Ee, bu damızlık kuşumuz tüye girmişti. Bayağı bir halsizdi. Ee, kafes tabanında yatıyordu, öyle söyleyebilirim. Biz bir iki gün gözlemledik. Aynen o şekilde devam ediyordu, halsiz bir şekilde. Hani hastalandı mı acaba diye düşündük ama gizli tüye girmiş kuşumuz. Ee, tımar yaptık. Popo tüylerini ve e, sırt üstünü. Çok şükür tımardan sonra kendine geldi. Yani şu an e, gayet iyi durumda. Tüye giren kuşlarınıza e, tımar yapmayı unutmayın. Bazı kuşlar tüyden çıkamaz. Kolay at- atlatamaz tüyü. Atamaz yani. E, o yüzden tımar yapmakta fayda var. Görüyorsunuz zaten sırt tüylerini. Tam net değil ama ben e, tımar yaptım. Kendine geldi. Bu bilgiyi de kaydedin bir yere. Lazım olur ileride.